Tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hızlı tren oynayacağız. Levels bir oyunu saat piramidi mi? Levels'ten başlayalım. City Level 1. Evet. Hızlı trende yavaş gitmek yok. Bildiğin adı üstünde hızlı tren. Hızlı gidecek. Şarkıyı pek beğenmedim. Şarkıyı dinleyelim. Deden deden diyor. Şuramda da yara vardı. Nerede bir dakika. Evet. Şuramda. Acıyor biraz. Bir dakika. Evet, başlıyor. Hey. Hey, hey. Ya ne geberiyor? Evet. Evet arkadaşlar. Yeniden geberdik. Geberdik de aynı. Çok hızlı. Yeah. Hepsi ölüyor. Var biriniz bile sağ kalamadınız. Allah. Loading. Hadi hadi loading. Biriniz bile sağ. Elimde de aynı yara var. Aynı şekilde. Ben top oynadım. Kaleciydim. İyi bir kaleciydim. Uf. Çizdirdim ağaçlara. Gözüm ama bayağı acıyor. Koşuyordu. Neyse göster. Dur yavaş gidelim şimdi. Bak bak, ellerini kaldırıyorsunuz sonra ölüyorsunuz. Geberin. <laughs> Yine geberdiler. Atla. Ya bir de gebertmeyek ya şunu. Yoksa gidiyorum ben. Hoşça kalın. Benim geri geldim. Ben de daha yeniden bir ödev yapıyorum. Be. Matematik bir test ödev yapıyorum.
Sana kafa atarım. Hoca çok fazla ödev verdi vallahi. Bana bayağı bir fazla verdi. Herkese fazla verdi de bana değil. Hadi binin hadi, otobüste yolcu gelmesin, yolcu gelmesin. Binin binin. Öylesine.
Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 6 yıldan beri MOBA oyunlarını severek Oyunları sevmemin nedeni ise oyunlar kişisel beceriye ve takım oyununa dayanmaktadır.
Kim Allah aşkına? Allah
Mobile Legends isteklerini yerine getirdiği
Video yeter yeter. LOL oynayın diyor, mol oynayın diyor. Böyle mi? En iyisi bu, en iyisi bu. Yavaş. Yeah, geberdik. Abi ben bu reklamlara gıcık kaptım ya. Kardeşim olsaydı şaka yapacaktık. Ankara'da kardeşim gitti. Biz de bugün ya da yarın gideceğiz herhalde. O olsaydı onu bir güzel korkuturduk. Şaka yapardık. Korkutmazdık. Zaten korkuttuk. Tabak yıkarken korkuttuk. Tabaklar pislenmişti, bana da yıka dedi. İlk başta videoya kötü başlamıştım arkadaşlar ama orada ilk kardeşim diye <laughs> neyse ağzını ökünerek başlamıştım. Hasan ne oluyor? <laughs> Ye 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 Ha. Ye ye. Hadi düşme. Elimizi sallayalım. Hayır, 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 hayır. Ölmedik. Ölmek zaten. Bak buradan ölebiliriz. Durun. Geçtik, geçtik. Oradan atlamadık. Geçtik sonunda. Sonunda bir işi becerdik. Level 2. 2 saat bile böyle geçmedik. Ama geçtik. Anam gözlüğümü çıkarttım ama geçtik. Böyle. Gözlüksüz güzel mi? Bence bir değişik geliyor ama böyle güzel. Böyle durayım biraz.
Lan başlıyor. Gözlüğü takayım en iyisi. Göremiyorum. Şimdi altımıza yapma zamanı. Nasıl zamanı? Dur. Evet, ikinci level. Üçüncü level. Evet. Ya tam geçiyordum ya oradan ya. Bu araba nasıl gidiyor? Ay. Levele geçtikten sonra videoyu bitireceğiz. Böyle göremiyorum aslında. Uzağa tutmazsan görüyorum. Uf. Bekleyemem ben bunu ya. Evet, açıldı. Bir kalkmıyorum. Ellerinizi kaldırın, kaldırın, elleri kaldırın, elleri kaldırın. Hadi basalım, gaza basalım. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas gaza. Aha geldik. İyi. Ya bir de gebermeyin ya. Bir de gebermeyin ya. Son level, bu levele geçmem gerekiyor. Bekleyemem. Açılıyor arkadaşlar. Vega vega vega. Sildi. Bekle, ben bir şey yaptım. Şarkı açacağım. I am Promise. Ve Gummy
Look for the Gummy Bear album in stores on November 13th with lots of music, videos, and extras. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy
Trenimize şarkı ver, ne güzel. Oley şarkı. Ellerini kaldır, şarkıya bakın. Gummy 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 gummy.
Evet. Yummy yummy gummy bear. I like the gummy bear. I like the gummy bear. Gummy bear sakızlayı demek arkadaşlar. Neyse, videonun da sonuna geldik. Daha bağırıyorlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bye bye.